Öncelikle hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Allah niyetlerinizi kabul etsin Düzgün Baba. İsmim İbrahim Açıkgöz. Burada oturuyoruz. Aşağı cemevinin çevresinde oturuyoruz. Öncelikle canlarına diyoruz, uyarı veriyoruz. Yani petlerinizi şeylere asmayın. Çevreyi kirletmeyin. Yani geliyorsanız iyi niyetle gelin. Yani çevreye zarar vermeyin. Düzgün Baba'ya gelmişsiniz. İbadet edin. Yani burası bir mekandır yani. Tabii ki büyük yerdir Düzgün Baba. Her zaman da büyük yerde oturuyor. Zaten karşıda biliyorsunuz Jargovit'ten gelmiş buraya. Kureyş Baba'dan, Bostanlı'dan. Zaten Kureyş'in oğlu da Şah Haydar'dır kendisi. Onu anlatayım mı abla?
Tabii.
Tabii davarını Şah Haydar getiriyor, ot atıyor. Eve getiriyor. Herkesin davarı yemiyor, Şah Haydar'ınki yemiyor. Hem toktur yani. Babası şüpheleniyor diyor bu Şah Haydar bu zember ayında bu hayvana, hayvanlara ne veriyor? Tabi bir gün öyle iki gün öyle babası tabi artık Şah Haydar'ı takip ediyor. Diyor ki bu zember ayında diyor bu Şah Haydar ne veriyor bu hayvana? Gidiyor tabi nereye vuruyorsa çubuğunu yani şeyini nereye vuruyorsa orası yeşeriyor. Hayvanlar tabii ki yaprak yiyor. Tabii keçinin biri oradan ister istemez ürklüyor. Diyor kurusu kurma sana göründü. Tabii babasının ismi zikrettiği için oradan üç adımda vurup buraya geliyor. Arada bir iki gün geçiyor, annesi merak ediyor, babası merak ediyor. Diyor ki bir taliplerini gönderiyor. Diyorlar ki Allah gidin Şahitlerin durumu nasıl? Tabii geliyorlar. Diyor yerim her şey düzgündür, yerindeyim. O yüzden Düzgün Baba konmuş. Burada herkes muradını görüyor. Sedye'de gelen, eskide insanlar gelen yürüyerek gidiyordu. Eskiden öyleydi.
Çıplak ayakla bas.
Çıplak ayakla yol ayrımından düzgün şey Nazmiye'nin yol ayrımından oradan dikenlerin içinde insanlar günde yüz tane davar buraya geliyordu. O zaman kesin buradaydı. İnsanlar gece gündüz buradaydı. Cem bağlanıyordu. İnsanlar ibadetini ediyordu. Yani insanlar tutulan, inanmayan kişiler de insanlar, devreçlerimiz ateşe giriyordu. Ondan sonra dili tutulanlar da diyordu ki şifa suyunu iç de kendini sabah güneş altında diyordu. Şifa suyunu iç de dilin açılsın. Eskide ibadet çok iyiydi, inanç çok iyiydi. Yani ne bileyim herkes burada yani dilinden, dilsizinden tut insanlar herkes de şifasını bulurdu yani. Ama şimdi yok yani bazı insanlarımızda yok yani. Geliyorlar piknik şeklinde yapıyorlar mesela. Biz diyoruz ki bu petlerinizi, peçetelerinizi yola atmayın. Yani siz ziyarete gidiyorsunuz, Düzgün Baba'ya gidiyorsunuz. İbadetinizi edin. Her şey için teşekkür ederiz ablam. Hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Allah niyetinizi de kabul etsin.
Hala.
Teşekkür ederim.